Aşağıdaki cümlelerin hangisi ayraç içinde verilenle uyuşmamaktadır? Evet, uyuşmamaktadırın altını çiziyoruz çünkü olumsuzluk var. Buna dikkat ediyoruz. A şıkkını okuyalım Alican.
Romancının işi diğer edebi türlerde yazanlardan daha zordur diyor hocam. Karşılaştırma cümlesi midir sizce bu?
Evet. Bir cümlede daha, kadar, ise, en gibi sözcükler varsa o cümleye dikkat edelim. O cümlede karşılaştırma anlamı olabilir. Özellikle daha ve en sözcükleri derecelendirme ifade ediyorsa orada karşılaştırma olur. Burada da karşılaştırma anlamı bulunmaktadır. A şıkkını ne yapıyoruz? Geçiyoruz. B'yi okuyalım.
İnsan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su. Çok sevdiğim bir şiirdir bu arada bu hocam.
Evet.
Tanım cümlesi demiş.
Tanım cümlesi demiş. Peki insan nedir Alican?
Şiire göre mi bana göre mi hocam?
Şiire göre.
üç beş damla kan.
Evet. Irmak nedir?
üç beş damla su.
Peki biz bugün hava soğuk mu deriz, soğuktur mu deriz?
Bugün hava soğuk, soğuk deriz genelde.
Soğuk deriz genelde. Soğuktur da diyebiliriz. Yanlış olmaz. Ama o dır direki bazen ne yapabilir? Düşebilir. Burada da öyle olmuş. Ek eylemin geniş zamanı olan dır eki ne yapmış? Düşmüş. Şimdi dır ekini kullanalım. İnsan nedir?
üç beş damla kandır.
Irmak nedir?
üç beş damla sudur.
O zaman tanım cümlesidir.
Bu nedir sorusunun cevabı değil mi?
Evet. C'yi okuyalım.
Saatleri Ayarlama Enstitüsü romanı Tanpınar'ın çok beğenilen bir romanıdır. Öznellik demiş.
Neydi öznellik?
Kişiden kişiye değişebilen ifadeler hocam.
Evet, kişiden kişiye değişebilen ifadeler. Peki burada kişiden kişiye değişen ifade hangisidir?
Beğenilmesi, çok beğenilmesi.
Evet, beğenilmesi.
Mesela bu yemek çok güzel, bu renk harika.
Evet, yani bir başkası beğenmeye bilir. Dolayısıyla öznellik ifade ediyor. Bu şıkkı da ne yapıyoruz? Geçiyoruz.
Tamam hocam.
Deniz diye okuyalım.
Nazan Bekiroğlu Yusuf ile Züleyha isimli eserinde şiirsel bir dil kullanmış. Üslup cümlesi diyor.
Evet, üslup cümlesi bunun eş anlamlısı biçemdir. iki bin onda Ö S Y M biçem diye sordu. Öğrencilerimizin birçoğu yapamadı. Dolayısıyla bunu da unutmayalım. Oraya not düşelim. Biçem, biçem, üslup anlamında kullanılır. Biz bir cümlenin üslup cümlesi olup olmadığını anlamak için o cümleye nasıl anlatmış sorusunu sorarız. Şimdi Nazım Bekiroğlu Yusuf ile Züleyha'yı nasıl anlatmış?
Şiirsel bir dil kullanarak anlatmış.
Evet, şiirsel bir dil kullanarak anlatmış. Dolayısıyla üslup cümlesidir. E'yi okuyalım.
Bu arada e, biçemi sözlüğüme ekliyorum.
Evet, E'yi okuyalım.
Ben sizinle gel gelmiyorum deyince hepimiz çok üzülmüştük.
Evet. Parantez içinde ne diyor?
E, dolaylı anlatım diyor.
Dolaylı anlatım. Şimdi burada demek ifadesi var.
Artı bir kişinin sözü ne yapılmış? Verilmiş.
Evet, aynen verilmiş hocam. Virgül ayrılmış.
Aynı zamanda birinci ağızdan bir anlatım kullanılmış. Bunların hepsi bize doğrudan anlatımı verir. Burada ne denmiş? Dolaylı anlatım denmiş. Dolayısıyla yanlışlık yapılmış. Doğru şıkkımız Edirne'dir.